Merhabalar sevgili Yasam Destek TV dinleyenleri, sevgili ebeveynler. Bugünkü videomuzun konusu balık burcu bebekleri, balık burcu çocukları. Evet, çok zor bir burç balık burcu. Ciddi anlamda hani yetişkinlerde bile zor durumda bırakır insanı ama bebeklerde vesaire çocuklarda çok daha sizi zorlayacak burçlardan bir tanesi. Zodyak'ın gerçekten zorlu burçlarından bir tanesidir balık burcu, özellikle bebeklerde dedik. Balık burcu bebeğinin belli alerjiler, bir takım enfeksiyonlar veya doğum anında oluşabilecek komplikasyonlar ile dünyaya gelmiş olabilir. Anne rahminde olması gerektiğinden daha fazla veya az konaklamış olabilir. Balık burcu doğası gereği sıkıntı duyduğu her yerden kaçmak ister. O yüzden hemen erken doğum gerçekleştirebilir ama halinden memnunsa doğum gecikebilir. Böyle bir garip durumu vardır balık burcunun. Hali vakti yerindeyse olduğu yerde kalmak ister, değilse de bir an önce oradan kaçmak ister. Onu söylemek istiyorum. Balık burcu bebeğinin öne çıkan özelliklerini şöyle sıralayabiliriz. Balık burcu bebekleri gerçekten çok hassas yapıya sahiptir. Çevresindeki kişilerin duygu durumuna göre kendi duygu durumlarını da değiştirirler. Ebeveynler bu konuda bazen şanslı olurlar, bazen şanssız olurlar. Neden diyecek olursanız, eğer sorunlu bir aile varsa, sıkıntılı bir aile varsa ya da işte hastalık vesaire sıkıntılı bir dönemden geçiyorsa anne baba, ebeveynler, evdeki diğer insanlar, balık burcu bebeği bunu çok çabuk hissedecektir ve ona göre gardını alacaktır. Ona göre ya içine kapanık olacaktır ya da dediğim gibi çok daha fazla hırçın olacaktır. O yüzden evdeki duygu durumunuza çok dikkat edin. Anlamaz demeyin. Gerçekten anlıyor ve ona göre yönleniyor. Kendisini yönlendiriyor. Size bir şey yapmıyor. Sizi yönlendirmeye kalkmıyor ama kendisini bu konuda yönlendiriyor. Balık burcu bebekleri yoğun bağlar kurarlar. Bazen bağımlı ilişkiler geliştirebilirler. Çünkü bağımlılığa gerçekten yatkın bir burçtur aslında balık burcu ve bebeklerde de gerçekten bu çok göz önünde oluyor. Bu bağlar içinde zarar gördüğünü hissederse kendi içlerine de kapanabilirler. Bu nedenle sessiz kaldıklarında bebeğimin, çocuğumun neyi var diye gerçekten irdelemenizde fayda vardır. Çünkü onların bu sessizliği hayra alamet değildir. İçine kapanıklıkları hayra alamet değildir. Çok çabuk hani depresif hareketlerde bulunabilirler, depresyona girebilirler ya da kendilerini soyutlayabilirler, ortamda olmak istemeyebilirler. O yüzden mutlaka bebeğinizin, çocuğunuzun durumunu çok çabuk gözlemlemeniz gerekir ve ona göre hareket etmeniz gerekir. Hayal güçleri çok yüksektir. Bu burçların, bu bebeklerin hayal güçleri çok yüksektir. Yaratıcı oyunlar ile eğlenceli vakitler geçirmelerini sağlayabilirsiniz. Onları hiç boş bırakmayın. Kafalarını sürekli meşgul edin. Dedik ki hani duygusal gelgitleri çok fazla olan bir burç olduğu için balık burcu, onların o duygusallığını yoğun yaşamasına aslında izin vermemek gerekir. O yüzden de hayal güçlerini genişletecek oyunlar vesaireler önlerine yığabilirsiniz.
Sevdiği şeyler konusunda da oldukça ısrarlı ve tutkulu olacaklardır. Sevdiği şeyleri bırakmaktan da vazgeçmeyecektir. Hani bir oyunu sevdiyse mesela onu öyle kolaylıkla hemen oynayayım, ertesi gün atayım bir köşeye değil. O onunla böyle evladiyelik gidebilir. Hani yetişkinlik döneminde bile bir bebeğini saklamış olarak görebilirsiniz. Bir arabasını saklamış olarak görebilirsiniz. Sevdiği birinden gelmiş olan bir hediyeyi saklamış olarak görebilirsiniz. O yüzden eşyalarına, oyuncaklarına, değer verdiği şeylere çok çok hassasiyetle yaklaşır. O bebekken bile ondan habersiz kılık kıyafetine, işte oyuncaklarını bir başka akranına veremezsiniz. Ona sormadan kesinlikle bir şey yapmayın. Gerçekten hayal kırıklıkları yaşayabilir sizinle ilgili. Güven problemleri yaşayabilir bebekken, çocukken özellikle. Giydiği, sevdiği bir ayakkabısını hani küçüldü sana deyip komşunun çocuğuna verdiğinizde ve onun üstünde gördüğünüzde size olan tavrı çok daha başka olacaktır. Öfkesini o zaman görebilirsiniz balık burcu çocuklarını. İyi yönlerini şöyle sıralamak gerekirse balık burcunu çocuklarının merhametlidir, duygusal hisleri güçlü, sanatçı ruhlu, hassas, fedakar çocuklardır bunlar. Gerçekten bu yönlerini ortaya çıkarabilecek şeyler de yapabilirsiniz. Mesela evcil hayvan çok severler. Evcil hayvan bakmak isteyebilirler. Ama birazcık hani sorumluluk duygularını burada bir harekete geçirmeniz gerekir. Yoksa hani sorumluluk sizin olur. O sadece sevmekle kalır. Onun o sorumluluk duygularını da harekete geçirirseniz o merhamet duygusuyla fedakarlık, hassas duygularıyla yaklaştığında gerçekten iyi bir hayvan bakıcısı olarak göreceksinizdir çocuğunuzu. Sonuna kadar da götürecektir işini. Olumsuz yönleri hassastır, çok hassastır. Yani bunu olumlu olarak da görebilirsiniz. İyi yerlerde olumsuz olarak da görebilirsiniz. Çok kırılgandırlar çünkü dağınıktırlar. Bir kere çok dağınıktırlar. Kolay yönlendirilebilen, bazen tutarsız bağımlılıklar geliştirebilirler. O yüzden arkadaşlarına çok dikkat etmelisiniz çocuğunuzun. Onun yönlendirilmesi çok kolay olacaktır. İki cümleyle hemen arkadaşın peşine giden çocuklar olurlar genelde balık burçları. Bazen ebeveynlerin lafları geçmez ama arkadaşların lafları geçer çocuklara. O yüzden bu balık burcunda çok daha kendini gösteren bir özelliktir. O yüzden arkadaşları konusunda yani çok çok dikkatli olmalısınız. Çok çok iyi takip etmelisiniz çocuğunuzu. Çok hassas doğarlar. Dünyaya geldikleri andan itibaren çok hassastırlar balık burçları. Oldukça korunaklı alanlara, nazik hareketlere, belki bebek masajlarına vesairelere ihtiyaç duyacaksınızdır. Sevgiye, sonsuz ilgiye ve kocaman öpücüklere ihtiyaç duyarlar. Hep böyle sevin, böyle sarıp sarmalayın, pamuklarda büyütün balık burcu. Böyle ister, kendisini öyle görmek ister.
Sürekli sevgi sözcükleriyle karşılanmak ister. Okula gitti, okuldan çıkarken kapıda karşıladınız, işte çocuğum hoş geldin vesaire dedikten sonra okul nasıldı, işte ne yaptınız vesaire gibi sorular onlara son derece kırılgan olmalarını sağlar. İlk önce onu ne kadar özlediğinizi, ne kadar sevdiğinizi, onsuz ne kadar sıkıldığınızı vesaire anlatmanız gerekir. Ondan sonra okul nasıldı, neler yaptınız gibi konulara girmeniz gerekir. Benden size tavsiyeler. Bebek deyip geçmeyin. Etrafta olmanız ile olmamanız arasındaki farkı çok iyi hisseder. Ayak seslerinizi, nefes alışverişlerinizi, böyle hani fısıldayarak konuşmalarınız bile ona güç verecektir. Etrafta olduğunuzu hissettiğinde çok huzurludur ama etrafta olmadığınızı hissettiğinde de gerçekten ağlarlar. Bu bebeklerin genelde kapılarını kapatmazsınız uyuttuğunuz zaman. Çünkü o içeriden bazı sesleri duyup ona göre uyumayı çok daha severler. Hani sessiz bir ortamda uyumaktansa. Bu arada balık burcu bebeklerin uyku problemleri de çok az olur. Ebeveynler bu konuda çok şanslıdırlar. Uyku sıkıntısı yoktur. Birazcık bir kitap okuyup iki güzel sevgi sözcüğü, bir sarılma, iki öpücük falan. Ondan sonra hemen cukka yatağı olurlar balık burcu çocukları. Bebekken de bu sıkıntıları hiç yaşatmazlar. Memelerini emerler, gazını çıkartırsınız, altını değiştirirsiniz, uyurlar birkaç saat. Hiç de problem çıkarmazlar balık bebekleri. O yüzden bu konuda şanslısınız. Ama şanslı olduğunuz bir başka konu vardır ki hani bazen böyle nasıl söyleyeyim size, bazı alışkanlıkları kazanmaları güç olur balık burcu bebeklerinin, çocuklarının. Onları biraz böyle iteklemeniz gerekir. İlk yemek yedirirken, işte çiş eğitimi verirken, işte yemek dedim zaten, işte yürüme vesaire, hani bunları yaptırırken onları biraz fazlaca iteklemeniz gerekir. Çünkü alışkanlık kazanmaları biraz zordur ama hani bağımlılık konusuyla alışkanlık konusunu karıştırmamak gerekir. Bazı şeyleri yapmak konusunda da bağımlılıkları çok fazladır. Onun sürekli altını çizmek istiyorum. Özgüvenleri diğer zodyak bebeklerine göre biraz daha geç gelişir. İlk adımları atması için teşvik etmeniz gerekir. Hani burada bir özgüven, her şeyin ilk adımını atmasında ona büyük destekte bulunmanız gerekir ki özgüveniyle birlikte hareket etsin. O zaman gerçekten başarılı olacaktır ama işe başlamak onlar için çok güçtür. Bir şeye başlamak, bir şeyi hani başarabilirim düşüncesini onlara aşılamak çok güçtür. O yüzden mutlaka ebeveynlerini her zaman yanlarında isterler balık burçları, çocukları, bebekleri. Birazcık başka ebeveynlere neler söyleyebiliriz? Balık burcu hayal gücü çok zengindir. Onun hayal dünyasını zenginleştirebileceğiniz, bu dünyaya somut bir ürün çıkartabileceği faaliyetlerde bulunmasını sağlamanız gerekir.
Yani ne bileyim, küçük yaşlarda resme gönderebilirsiniz. Müzik aletleri çalmak istiyorsa müzik aleti hangisini seviyorsa onu gösterip ona karar verip ondan sonra müziğe yönlendirebilirsiniz. Heykel tıraş olabilirler. Çok iyi yazar olabilirler balık burçları. Yani böyle duygularını gösterebilecekleri alanlar, faaliyetler onlar için çok önemlidir. Kendi duygularını da yansıtabilecekleri bazı şeyler onlar için gerçekten paha biçilmez eserler olacaktır. Hani bir kitap yazması için onu yönlendirebilirsiniz. Küçükken hikayeler yazması için onu yönlendirebilirsiniz, özür dilerim. Büyüyünce de çok iyi bir yazar olacaktır balık burçları. Balık burcu çocuğunun günlük rutinleri uygulamada problemleri olacaktır. Sınırlardan hoşlanmadığı için sınırları uygulamakta zorlanır. Yani küçük yaştan itibaren onlara yapacakları şeyleri liste halinde vermeniz gerekir. Hani bazen böyle her sabah işte odasını düzenlemesi gerektiğini, işte pijamalarını katlaması gerektiğini, işte kahvaltı yapmadan evden çıkamaması gerektiğini vesaire her gün söylemeniz gerekebilir. Bir gün böyle yapmamasına izin verdiğiniz noktada o yaptığı işler sizin göreviniz olacaktır. Yapmadığı şeyleri de anında unutacaktır. O yüzden sizin bu konuda bu rutine çok iyi uymanız gerekir ki balık burcu çocukları da yan çizmesin. Çok iyi yan çizerler çünkü anında hemen yaptıkları şeyleri unutuverirler ve başka bir olaya kanalize olurlar. Daha önce de söyledim, evcil hayvan besleme konusunda hassasiyetiniz sizin yoksa balık burcu çocukları çok iyi hayvan bakarlar. Sürekli sevgi alışveriş içerisinde olmak istediklerinden dolayı onunla beraber büyüyecek bir evcil hayvan onlar için muhteşem olacaktır. Eğer evcil hayvan besleme konusunda hassasiyetiniz varsa yardım kuruluşlarına yönlendirebilirsiniz. Ne bileyim işte alt komşunuz vardır, yaşlı bir teyze, yaşlı bir amca, ona işte her gün siz ekmek aldığınızda ona da bir tane ekmek alması gerektiğini söyleyebilirsiniz. O onları yerine getirecektir. Gerçekten orada üzerine düşen görevi çok iyi bir şekilde hal yoluna koyacaktır. Ya da sokak hayvanları beslemesi konusunda onu yönlendirebilirsiniz. Göreceksiniz ki her gün mutlaka sabah su çıkaracaktır, yem çıkaracaktır kedilere, köpeklere. Bu konuda gerçekten hassastır. Dünyaya da bu anlamda, bu bakışta insanların olması dileklerimle diyorum. Yemleri dökmeyen, suları devirmeyen insanların olması dileklerimle diyorum. Balık burcu bebeğiniz veya çocuğunuza asla duygusal kurallar koymamalısınız. Örneğin erkekler ağlamaz konusunda hani onlara mesela öyle bir sınır getirmeyin. Kızlar şunu yapmaz, erkekler ağlamaz vesaire gibi kurallar koymayın. O onu başka bir bağımlılığa yönlendirecektir. Maalesef evet, bağımlılık konusunda sıkıntıları olan bir burç olduğundan tekrar tekrar altını çizmek istiyorum ben bu konunun. Çünkü alkol bağımlılığı, işte başka başka bağımlılıklar çok daha çabuk yakalayabiliyor balık burcu çocuklarını. Bu anlamda dikkatli olursanız öbür konularda sizi hiçbir zaman hayal kırıklığına uğratmayacaktır çocuğunuz. Sevgiyle, mutlulukla, sağlıkla kalın efendim. Hoşça kalın.